Kanal yedinin dramatik yapımları arasında hızla dikkat çeken Kuma, kırk birinci bölümüyle izleyicisine yine duygu dolu anlar yaşattı. Bu bölümde özellikle Ceylan'ın ailesiyle yüzleşmesi, geçmişin yaralarının yeniden açılması ve intikam hissiyatının giderek daha görünür hale gelmesi, hikayenin dramatik tonunu daha da artırdı. Bölüm, Ceylan'ın abisinin cenazesine katılmasıyla açılıyor. Bu sahne hem görsel hem de duygusal açıdan oldukça etkileyiciydi. Ceylan, uzun süre bastırdığı ailesine dair duygularla yeniden yüzleşirken, izleyici onun içsel çatışmalarına tanıklık ediyor. Cenazede yaşanan gerginlik, karakterler arası ilişkilerde yeni çatlaklar yaratırken, aynı zamanda Ceylan'ın artık daha kararlı ve güçlü bir duruş sergileyeceğinin de habercisi. Dizide bu bölümde en çok öne çıkan temalar ise, iftira, intikam ve adalet arayışı oldu. Ceylan'a yıllar önce atılan iftira, hala onun hayatını şekillendiriyor. Ancak artık bu iftirayı sineye çekmeye niyeti olmayan bir Ceylan var karşımızda. Artık hem geçmişiyle yüzleşmeye hem de adaleti kendi elleriyle sağlamaya kararlı bir kadın portresi çiziyor. Bu değişim, karakter gelişimi açısından önemli bir kırılma noktasıdır. kırk birinci bölümde ayrıca karakterler arası ilişkilerde ciddi bir dönüşüm gözlemlendi. Ceylan'ın Halil'e olan güveni sorgulanmaya başlanırken, Halil'in de iç dünyasında bir çatışma yaşadığı görülüyor. Ailesi ile Ceylan arasında sıkışmış durumda olan Halil, bir seçim yapmak zorunda kalacak gibi görünüyor. Özellikle Halil'in annesi Zeliha'nın Ceylan'a karşı olan düşmanlığı giderek daha da keskinleşiyor. Bu da ilerleyen bölümlerde çatışmaların daha da derinleşeceğini gösteriyor. Yönetmenlik açısından bakıldığında bölümde kullanılan geri dönüş, flashback sahneleri oldukça başarılıydı. Ceylan'ın çocukluğuna dair sahneler, onun psikolojik altyapısını daha iyi anlamamızı sağladı. Ayrıca kullanılan ışık ve müzik, sahnelerin dramatik etkisini artırarak izleyicide güçlü bir duygusal bağ kurdu. Dizi, bu bölümde toplumsal normlara ve kadınların yaşadığı adaletsizliklere dair de önemli mesajlar vermeyi sürdürüyor. Ceylan'ın geçmişte uğradığı haksızlıklar, bir kadının toplum karşısında nasıl yalnız bırakıldığını çarpıcı şekilde gösteriyor. Ancak onun bu yalnızlıktan çıkıp güçlü bir birey haline gelmesi, Kuma dizisinin en güçlü yönlerinden biri olmaya devam ediyor. Sonuç olarak Kuma kırk birinci bölümüyle hem duygusal hem de dramatik açıdan dolu dolu bir hikaye sundu. Ceylan'ın artık sadece mağdur değil, kendi hayatının kontrolünü eline almaya çalışan bir kadın olarak sahneye çıkması, dizinin yönünü belirleyecek en önemli gelişme oldu. İzleyici için etkileyici, düşündürücü ve sürükleyici bir bölüm izledik. Gelecek bölümlerde olayların daha da tırmanacağı açık.